Yazsın yorumlara. Hiç kimse gelmemiş. Merhaba yeni gelen varsa. Gelenler like atsın. Nasılsınız arkadaşlar? Gelen varsa yazsın. Selam. Dört kişi olduk. Merhaba. Selam, nasılsınız? Yeni gelenler like atsın lütfen. Hiç kimse yazmıyor. Bu arada yeni gelen like atsın. Nasılsınız? İyi misiniz? Merhaba yeni gelenleri. Yeni gelenler like atmayı unutmasın. Hadi herkes atsın. Üç kişiyiz. Sorular da sorabilirsiniz arkadaşlar. İki kişi olduk. Herkes çıkıyor galiba. Destek olmak için. Nasılsın? Hiç kimse yok mu? Yeni gelenler yazsın. Soru sorabilirsiniz. Teşekkür. Ben senin kanalına aboneyim. Teşekkürler abone olduğun için. Yeni gelenler like atsın.
Rica ederim. Sorular sorabilirsiniz bu arada da. Soru da sorabilirsiniz. Nisanur'la eğleniyorum. Çıktın mı? Burada mısın? Sorular sorabilirsin. Evet, buradayım. Soru sorsanıza. Nisanur'la eğleniyorum. Soru sor lütfen. Çıktın mı yoksa? Yeni gelenler like atsın. Evet, izliyorum ama e, kanal açmıştım Toz Koparan İskender ama sonra Toz Koparan İskender e, sezon finali olduğu için e, kanalımı ismini değiştirdim. Kardeşlerim yaptım. Kardeşlerimi paylaşıyorum. Toz Koparan İskender başlayınca kardeşlerimin Toz Koparan Edit yapacağım ismimi. Bu arada Toz Koparan İskender'i izliyorum, evet, çok iyi bir dizi. Merhaba yeni gelenler varsa. Evet, iyi. Yeni gelenler like atsın. Bu arada sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Like atın hadi. Ee, Çağatay var mı? Sence Çağatay var mı? Yani bence var Çağatay. Bilmiyorum. Ama Tuana başkalarıyla görüntülü konuşarken Çağatay'ın olmadığını söylüyor. Ve bu aralar Çağan da e, e, Zeynep'le takılıyor. Zeynep Doğan Gün var ya. Primci gün diyorlar. Onunla takılıyor. Bilmiyorum, bence var. Ama Çağatay çok iyi bir, çok güzel bir ikili. Başka sorular da sorabilirsiniz. Nisanur'la eğleniyorum galiba, çıktın. Soru sorabilirsiniz. Yeni gelenler like atsın. Nasılsınız?
Yeni gelenler like atsın. Selam bu arada. Biliyorum ama Zeynep'i sevmiyorum. Ben de sevmiyorum Zeynep'i. Nefret ederim yani. Zeynep e, çok kötü. E, abonesi artsın diye Çağan'la video çekiyor. Primci. Yani prim kasıyor. Evet. Aynen. Başka sorular da sorabilirsin. Nisanur. İsmin Nisanur mu bu arada? İsmin ne? Burada mısın? Yeni gelenler like atsın. Hadi on like yapalım. Nisanur, evet ismim Nisan. Nisanur, yeni e, sorular sorabilirsin. Burada mısın? Nisan. Ya işim çıktı da gideceğim. Tamam, zaten ben de kapatıyorum. Bay bay. Hoşçakalın.